Şimdi tekrar merhaba herkese. Yeni bir odada manzaralı bir şekilde yeni duvar kağıdımızı yapacağız. Sahil görüntüsü var. Duvarımızdaki deliklerin alçı gereken yerlerini kapattık. Duvarı iyi kötü temiz bir bezle sildik. Şu anda herhangi bir problem yok. Bunlar dört parçadan oluştuğu için ilk önce birinci parçayı ayarlayarak yapıştırıcıyı sürdük. Şimdi ilk duvar uygulamasına geçtik. Ondan önce de şu duvar prizlerinde gözüken düğme kapaklarını çıkarttık. Ve şu anda hazırız. Birazdan uygulamaya geçeceğiz. Özellikle zoomluyor atölyeye de gidebilirsin. Tamam. Ah. Şimdi duvara yapışkanımızı sürdük. Daha doğrusu duvar kağıdımıza. Bu büyük bir parça olduğu için tek başınıza yapma şansınız çok zor. Öncelikle alt köşeden sıfırlayacak şekilde getiriyoruz. Ve ilk parçayı en alttan yapıştırıyoruz. Yapıştırdım. Daha aşağı indir.
Biraz daha, biraz daha geri çık.
Aşağı indir. Aşağı indir. Ben çekeceğim. Tam duvara sıfır ve tam köşesine getir. Çekebilirsin kağıdı sana doğru. Ama duvarın dışına geçirme. Yani tahtayı geçmesin.
Tamam.
Üst tarafın durumu nasıl?
Biraz daha, biraz çek bu sana doğru. Çek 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 çek. Evet, tamam.
Tamam mı?
Tamam. Öyle kal.
Samet sanki tahtaya yapıştırıyorsun gibi geliyor.
Hayır.
Ortaları.
Hayır.
Tamam, yap bakayım. Tamam, şimdi gel sen burayı bir saniye tut bir. Ben şimdi elimize aldığımız temiz bir bezle içindeki kimyasalı duvara doğru yayarak yapıştırıyoruz. Samet yapıştırma. Tamam, burada kesebiliriz. Şimdi birinci kağıdı oturtturduk ve kağıtla birlikte elimizdeki temiz bir bezle çok fazla bastırmadan kağıtta hava kabarcığı kalmayacak şekilde bir köşeden başlayıp bu tarafa doğru hava kabarcığını alarak tamamıyla yapıştırıyoruz. Tamam siz. Şimdi en son duvarımızın poster kısmı bitti. En son birleşme yerlerine tekrar biraz daha sürüyorum. Ve ondan sonra son yapıştırmalarını yapacağım. Ve böylelikle duvarımız tamamıyla bitmiş olacak. Bunda dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi içerisinde hava kabarcığının çok fazla olmaması. Şimdi bir de yapıştırıcıyı sürdükten sonra dediğim gibi kuru bir bezle Yön kısmına doğru çekiyoruz. Yani bu şekilde tuttuğumuzda hafiften aşağı doğru çektiğimizde hem hava kabarcıklarını çıkartmış olacağız hem de fazlalık olan yapıştırıcıyı dışarıya almış olacağız. Ve böylelikle güzel manzaralı bir odamız olmuş olacak. Bakalım inşallah derinlik olarak, yani odayı daha genişletmesini bekliyorum ama yorumlarınızı da bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.